Hayır, mucize vaat etmiyoruz tabii ki. Bu mümkün de değil. Hep ifade ettiğimiz gibi çalışma yapmadan, neticeleri görmeden, en önemlisi de kişinin kendisinin bu alanda desteği gerçekten arzuluyor olması gerekmekte. Dolayısıyla buna bağlı bile neticelerde değişiklikler görebiliyoruz. Burada önemli olan husus kişinin tam bir teslimiyet ruhuyla gelmesi, tavsiyelerimize kulak vermesi, neticeleri hep beraber gözlemlememize sebep olmakta. Dolayısıyla hiçbir şeyde olmadığı gibi bu işlemde de bir mucize vaat etmek mümkün değil. Ama neticelere baktığımız noktada yüzde doksan, yüzde doksan beşlere varan bir başarımız söz konusu. E, olumsuzluklarla karşılaşacak mıyız? Bu da mümkün. Bununla da karşılaşmak mümkün. Çünkü uğraşımız bir insandır. Onlarca kişi gelir, yüzlerce kişi gelir. yüz kişiden örnek olarak söylüyoruz. seksen kişisi, doksan kişisi mutlu olarak ayrılır. Geriye kalan kişiler neticesiz ayrılabilir. Bunu hep bunun bilincindeyiz. Mühim olan sizlerin de bu bilinçte olmanızdır. Dolayısıyla bu bilgiyi mutlaka sizlere aktarmakta fayda var.